Arkadaşlar merhabalar. Siz de haberleri takip ettiyseniz medyada ilginç bir haberin dolaşıma sokulduğunu görürsünüz. O ilginç haber şu. Şimdi İYİ Parti Milletvekili Turhan Çömez çok ilginç bir iddia ortaya attı. Dedi ki Toprak Mahsulleri Ofisi yani TMO tonlarca buğdayı toprağa gömdü, devleti zarara uğrattı. Bilerek buğdayları toprak altına attılar, gömdüler. Bunlar fiyatları yükseltti. Efendim çiftçiden işte ucuz fiyata aldıkları bu buğdayı işte fırınlara vereceği yerde, millete vereceği yerde götürdüler. Efendim toprağa gömdüler. Suçlama bu. Ağır tabii. Çok ağır bir suçlama. Ve gitti o buğdayın, arpayın gömüldüğü yerde efendim video çekti ki bahsettiği şey de 75 bin ton. Ciddi anlamda bir şey, büyük sayı, yani büyük miktarda buğday, arpay. Şimdi değerli dostlar, bu iddia doğru mu, yanlış mı? Yani gerçekten hayret verici bir şey. O da şu, gerçi Türkiye Mahsulleri Ofisi de açıklama yaptı. Onu da sizlerle paylaşacağım. Ama bununla ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Şimdi değerli dostlar, bir iddiayı ortaya atıyorsanız, bu çok ciddi bir iddia ise bu iddianın fos çıkması, yanlış çıkması gerçekten sizin itibarınızı yerle bir edebilir. Ama tabii bura Türkiye, böyle bir şeyler olmuyor. Yalan da çıksa kimse itibar kaybına uğramıyor, yoluna devam ediyor. Şimdi hasbelkader Tarım Bakanlığı'nda üst düzey danışmanlıkla yapan birisi olarak bir dönemde şunu söyleyebilirim. Evet, Tarım Bakanlığı'nın çok yanlışları oldu. Küresel politikalara bir dönem çok entegre olduğunu söyleyebilirim. Mesela Bill Gates'le ilgili işte GDO'lu ürünler konusunda yapılan anlaşmalar, çalışmalar, bunların olduğunu biliyorum. Bir dönem İsrail'den GDO'lu tohumların alındığını biliyorum. Daha eskilerden de alındı, onu söyleyeyim. Fakat iyi şeyler de yapıldı. Bakın, gerçekten iyi şeyler de yapıldı. Ben her zaman şunu söylerim. Evet, Türkiye'de tarım politikaları batıya entegre olduktan sonra milletimizin aleyhine olmuştur. İşte işin içerisine gübre girmiştir. O geleneksel tarımı öldürmüştür. GDO'lu tohumlar girmiştir. Geleneksel tarımı öldürmüştür. Efendim çiftçiye verilen destekler kısılmıştır. Çiftçilik, özellikle aile şirketleri zayıflamıştır. Vesaire vesaire. Ve özellikle ürünleri doğrudan tüketiciye ulaştıracak o zincir kırılamamıştır. Yani aracılar o ürünleri alarak tüketiciye getiriyor. Fiyatın üzerine kat be kat zam yapıyor. Kar payı koyuyor, öyle satıyor. Ne oluyor? O ürün pahalı olarak bizlere geliyor. Bunu çözmek isteyen bir bakan vardı. Onu söyleyeyim. Mehdi Eker bunun üzerinde ciddi çalışmaya başlamıştı. Ve açık net söyleyeyim. Özel toplantıda söylediği şey şu: gücüm yetmedi.
Bakın tarımda da esasında çok büyük bir çıkar şebeke grubu var. Onu söyleyeyim. Halcilik. Halciliği kaldıracaksın kardeşim. Halciliği kaldırmadan bu ürün tedarik zincirini kısaltamazsınız. Bu fiyatları düşüremezsiniz. Ama emin olun bakın devletin ya da bakanlığın diyelim, devletin değil de bakanlığın buna gücü yetmedi. Yapamadılar. Yani o aradaki zinciri kaldırıp doğrudan üreticiden alıp tüketiciye satacak noktalar oluşturamadılar. Çünkü inanılmaz derecede çıkar grupları var. Üzerine karı koyuyor. Hatta karı bırakın, kar demek de yanlış bir şey. 1 liraya alıyorsa ürünü getiriyor İstanbul'da, İzmir'de, Ankara'da 5 liraya satıyor, 10 liraya satıyor. Ya kardeşim 1 liraya aldıysan %20, %30 zammını koy. Hadi %50 koy. Efendim sat yok. %500'e varan karlar. Dolayısıyla kazığı kim yiyor? Tabii ki biz tüketiciler yiyoruz. Şimdi gelelim meseleye. Değerli dostlar, toprağa buğday gömmek. Yani Turhan Çömez'in söylemiyle bu efendim alındı. İşte belli çıkarlar çerçevesinde ucuz alındı çiftçilerden, götürdü oraya gömüldü çürüsün diye efendim devleti zarara uğrattılar. Niye yaptılar bunu diyor Turhan Çömez. Çünkü Rusya'dan, Ukrayna'dan, şuradan buradan ithal ettiler. O buğdayları ithal ettirenlere para kazandırmak için yerli buğday diyor işte götürüp toprağa gömüp çürüttüler. Piyasada efendim buğday olmayınca, arpa olmayınca fiyatlar yükseldi. Dolayısıyla ithal eden kişiler o ithalat üzerinden büyük paralar kazandı. İddia bu. Şimdi gelelim bu iddiaya. Arkadaşlar bu iddia gerçekten doğru değil. Onu söyleyeyim. Şimdi eleştirelim. Mesela o işte Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Paris İklim Anlaşması'nı imzalaması, sonrasındaki gelişmeler vesaire, Batı o sisteme entegre olması, bunu en çok eleştiren kişilerden biriyim biliyorsunuz. Ve tarım konusunda da eleştirdiğim konular var. Ama şimdi böyle doğru yapılan bir işi eleştirirseniz bu ters de tepebilir. Ve bu namuslu bir şey değil. Bu etik bir şey değil. Bakın silolar var. Devlet fazla ürünleri, çiftçinin elindeki fazla ürünleri alır. Hatta almasa bile çiftçilere mesela teşvik veriyor. O silolar vardır, dikey silolar vardır. O dikey silolarda saklamaları için belli mesafelere şey veriyor, ödenek veriyor, hibe veriyor. Ve dolayısıyla çiftçi ister devlete versin, devlet orada saklasın, isterse kendi saklamak için de o silolara götürünceye kadar yani yol masraflarını falan veriyor. Ciddi destek veriyor o silolara. Niye? Onu sana söyleyeyim, size söyleyeyim. Şimdi devletin çok önemli gizli siloları var. Dikey silolar var. Bunun yerlerini açıklayacak halim yok. Bu devletimizin bana göre yaptığı en önemli iş. Ve bunlar gizli noktalarda. Niye yapıyorlar bunu?
Bazı buğdayı, arpayı, gıda, sadece buğday, arpayı değil. Mesela işte efendim kayısı, mesela başka ürünler, gıdalar. Bunlar o korunaklı silolara alınıyor. Gerekli katkı maddeleri, ilaçlama falan yapılarak yıllarca saklanabiliyor. Ama bahsettiğim bazı gizli noktalar da var. Onu niye yapıyorlar? Çünkü devlet Allah korusun bir savaşa girdi. Bir kıtlık oldu. Oradan çıkarıp kullanmak için bu tür yöntemleri kullanıyor devlet. Ve devlet şu ana kadar bu silolar, dikey silolar, doğru söylemek gerekirse AK Parti döneminde başladı. Eskiden de vardı ama çoğalması, çiftçiye destek verilmesi ve modern silolar dönemi AK Parti döneminde başladı. Buna bizzat şahidim. Şimdi fakat bu silolar yetmiyor. Silolar öyle çok da kolay değil. Yani oradaki ürünlerin korunması, oraya taşınması vesaire filan çok da şey değil, kolay bir iş değil. Tabii Derince'deki olay vardı biliyorsunuz. Siloları patlattılar. O farklı bir olaydı ki çok eleştirdim. Sabotajdı. Ha şunu da söyleyeyim. Bir yapay kıtlık çıkarmak için küreselcilerin projesi olduğunu hepimiz biliyoruz. Türkiye esasında bu tarla yangınlarına bakın göz yumdu. İktidarı en çok eleştirdiğim noktalardan birisi de bu. Göz yumdu. Yani failler esasında sıradan kişiler değildi. Tıpkı ormanları yakan kişilerin olduğu gibi. Dolayısıyla bunları teröre sokup, terör suçuna sokup bunlar araştırıldığında bu tarlaları ve ormanları yakanların o küresel ağla bağlantılı olduğunu göreceksiniz kardeşim. Buna bir şekilde göz yumdular diyebilirim. Ama burada buğdaylar, bahsettiğim o dikey silolara sığmayınca yeraltı siloları var. Yatay silo dediğimiz silolar var. Buğday, arpa özellikle bunlar toprak altında saklanır. Ve buralara yeraltı siloları diyorlar. Gerekli ilaçlama yapılır. Onun katkı maddeleri var. Yani çürümesin diye vesaire filan. Bunlar önlem alınır. Orada bir müddet işte diğer dikey silolar boşalıncaya kadar ya da yenisi yapılıncaya kadar orada bekletilir. Ya da lazım olduğu sürece piyasaya sürülür. Şimdi Turan Çömez gitmiş efendim o bölgedeki Balıkesir bölgesindeki o saklama bölgesine bunlar buraya gömüldü diyor. Ya Allah bir sorar, insan bir sorar ya. Ya bu nedir bu? Böyle gerçekten getirilip rastgele atılmış mı? Ha iddia şu da diyor. Ya burada zayi oldu. Evet, burada itinalı davranmamış olabilirler. Yani oradaki işte gıda mühendisleri ya da o personel bu işlemi yaparken özen göstermemiş olabilirler. Buğday, arpay orada gerçekten çürümüş de olabilir bir kısmı. Hepsi değil, bir kısmı özellikle toprağa yakın kısmı çürümüş olabilir. Ama bu devletin işte ithal eden kişiler para kazansın diye götürüp ya da devlet demeyelim Toprak Mahsulleri Ofisi'nin böyle bir şey yaptığına inanmıyorum. Böyle bir şey yapılmaz. Onu yapan götürür denize döker vesaire filan, kimsenin görmediği bir şey olur. Dolayısıyla bu bir saklama yöntemi. Onu bilmemesi çok enteresan. Bir milletvekilinin bunu bilmemesi enteresan. İki, şimdi Devletin yeraltı barajları da var. Yani bunların hepsini açıklayıp da bazı gizli şeyleri ifşa edecek durumda değiliz. Devletin aynı zamanda yeraltı barajları vardır. Yeri ve zamanı geldiğinde, sular kuruduğunda, mesela çok üst düzey işte devlet yönetenlere su ihtiyacının giderilmesi ya da ordumuzun su ihtiyacının giderilmesi, savaş olur, Allah korusun kıtlık olur. Bu tür önlemleri zaten devlet almak zorunda. Ama tüm bu önlemleri sanki başka bir şey yapıyormuş gibi sunarsanız işte hem devleti lekelersiniz, hem milleti devlete düşman edersiniz, hem de boşluğa düşersiniz. O yüzden bu doğru değil, onu söyleyeyim. Ha, bu işlemi yaparken yani yatay saklama, yatay silolardaki o buğday kayıpları olabilir. Bunlar da zayi edilmemelidir. Onu kim yaptıysa elbette hesabı sorulur. Ciddi anlamda zayi olan buğday, arpay varsa onu yapan, o işlemi yapan memurdan ya da personelden bunun hesabı sorulur. O ayrı bir şey. Ama tutup da bir saklama olayını, işte buğdayı buraya gömüyorlar, toprağın altına 75 bin ton buğday gömmüşler. İthal edilen kişi para kazansın diye. Bu doğru bir yaklaşım değil. Bir de Türkiye'de yanlış bilinen şey şu. Efendim işte biz hala GDO'lu ürünler alıyoruz. Efendim biz işte hala GDO'lu tohum İsrail'den alıyoruz falan filan. Arkadaşlar açık net şekilde şunu söyleyeyim. Türkiye son 5-6 yıldan beri, hatta 10 yılda diyebilirim, İsrail'den GDO'lu tohum almıyor. Kim alıyor diyorsa yalan söylüyor. Daha önce almış mı? Aldı. AK Parti döneminde de aldı. Bakın söylüyorum. Ama 90'lardan başlayan hızlı bir alım var. Onu söyleyeyim İsrail'den. Ciddi anlamda bize GDO'lu tohumlar vermişler. Ata tohumlarını bir şekilde baskılamışlar. Bu doğru. Şimdi bunu yaparken şu anda Türkiye bunun farkına vardı. Şu anda Türkiye ata tohumlarını alarak onu geliştiriyor, çoğaltıyor ve şeylere veriyor, çiftçilere veriyor. Bir ara şey çıktı. Ya çiftçilerde işte ata tohumu ekenler gözaltına alıyor da izin verilmiyor da. Arkadaşlar bunlar farklı şeyler. Onlar ata tohumu diye ticaretini yapanlar aslında ata tohumu olmadığı belgelenen tohumlar. Ha, bir dönem böyle bir sıkı tedbir de getirildi. Dolayısıyla Türkiye şu anda 120 ülkeye, bakın 120 ülkeye tohum ihraç ediyor. Tohum, evet. Şimdi bunlar da söylemek lazım. Yani hep olumsuz, hep karamsar. Hani diyorsunuz ya hocam yok mu güzel bir haber? Esasında bunlar güzel haber. Yani Türkiye tarımda öyle söylendiği gibi öldük, kaldık, bittik diye bir durum yok arkadaşlar. Evet, itinasız ve özensiz bir politika yürütülüyor ve o küresel ağın politikalarına takılıyor. Daha öncelerine bakın. Bunların belgelerini hep verdim. Ya izlemiyorsunuz Allah aşkına. Belgeli haber dediğimde, belgeli analiz dediğimde maalesef enteresan bir şekilde izlemeler düşüyor.
Mesela Rockefeller ailesinin 1990'lı yıllardan, hatta 1970'li yıllardan itibaren Türkiye'nin tarımına nasıl çöktüğünü, Türkiye'deki tarımı nasıl yönettiğini, o GDO'lu ürünlerden tutun, işte o ata tohumlarını nasıl baskıladığını belgeleriyle anlattım. Belge verdim, mektup verdim. Demirel'e gönderilen mektupları verdim. Yine özellikle haşhaş konusunda Ecevit'e Amerika'nın yaptığı baskının belgelerini verdim. Tehdit ediyor. Haşhaş ekmeyeceksin, kenevir ekmeyeceksin vesaire filan. Ne ekeceğine biz karar vereceğiz. Şimdi ne ekeceğine biz karar vereceğiz dediğimde birileri diyebilir ki şimdi hükümet çiftçilere diyor ki senin ne ekeceğine biz karar veririz. Bu da doğru bir yaklaşım. Arkadaşlar bunu farklı yorumlayan arkadaşlar oldu. Ama devlet gerçekten doğrusunu yapıyor. Hükümet doğrusunu yapıyor. Şöyle, çiftçiler evet üretiyor ama bilinçsiz bir şekilde ürettikleri ürünler var. Mesela efendim verimi az olan ürünleri tutuyor. O yıl efendim daha fazla verim alacağı ürün dururken o ürünü ekiyor. Şimdi şöyle bir şey, devlet diyor ki senin asli ihtiyacın ne kardeşim bu. Bunu ekebilirsin. Ama bak burada toprağa uygun efendim işte piyasa şartlarında buna ihtiyaç var, bunu ekebilirsin. Yani tutup ihtiyaçtan fazlasını ekiyorsan devlet diyor ki onun yerine ihtiyacımız olan şeyi ek. Bu doğru bir şey. Yani eğer iyi niyetli çiftçiyi bilinçlendirerek bunu yaparlarsa iyi bir şey. Bunu da kötüye yormamak lazım. Ama genel olarak derseniz ki ya tarım dört dörtlük mü? Elbette hayır. Öncelikle şunu söyleyeyim. Avrupa'da biliyorsunuz çiftçiler resmen ayaklandı. Yani sübvansiyonlar kesildi. Yani çiftçilere verilen destekler azaltılıyor. Niye? Her zaman söylüyoruz. Bu gıda meselesi 5 şirketin elinde. Küresel şirketin elinde. Bunlar ciddi anlamda bütün dünyayı gıda üzerinden kontrol etmek istiyorlar. İnsanları kontrol etmek istiyorlar. Ve Türkiye'de bu ağın içerisinde işte her zaman söyleriz. Küreselcilere karşı durmanın en önemli ayaklarından birisi de milli tarım gıda politikasıdır. O yüzden de Türkiye bunu dört dörtlük yapıyor diyemem. Bu küresel ağla bağlantılı ama bazı uygulamaların da doğru olduğunu söyleyeyim. Artı Türkiye her türlü üretimsizliğe rağmen bakın Türkiye'de üretimi teşvik edici ciddi şeyler yok. Yatırımlar yok. Ve üretime dönük özellikle çiftçiye işte verilen destekler artırılması gerekir. Bunu söylüyoruz. Yani gidip işte efendim pırlantaya bilmem altına şuna buna yata kata vergiden düşecekseniz ya da sübvansiyon onlara verecekseniz gelin çiftçiye verin, ürün üretsin. Üretimde bir zaaf var. Üretemiyoruz. Üretemediğimiz için bir takım sıkıntılar oluyor. Gıda fiyatları artıyor. Ama Türkiye'de tarım öldü, bitti, kaldı diye bir şey yok. Buna inanmıyorum. Tarımsal üretim var. Bakın İsrail'e domatesi işte o mesela ticari ilişkilerin kesilmesiyle neyi anladık? İsrail'in çok ciddi anlamda Türkiye'den gıda tedarik ettiğini öğrendik. Rusya'nın, diğer taraftan Bulgaristan'ın, Romanya'nın, bütün bu Avrupa ülkelerinin bizden gıda aldığını görüyoruz. Üretmiyorsak niye bunlara veriyoruz? Ve şunu söyleyeyim bir de son olarak. Şimdi dediler ki, diyorlar ki işte Rusya'dan ve Ukrayna'dan Buğday ithal ediyoruz. Evet ediyoruz. Bunu bizzat Tarım Bakanı'na sordum. Dedi ki bakın bizim ürettiğimiz ürün iç piyasada, yani arpayı, buğday iç piyasada kullanılıyor. Bir de bizden özellikle İtalya ciddi anlamda makarna, biliyorsunuz çok ünlüdür spagetti vesaire filan. Makarna yapıyoruz, İtalya'ya satıyoruz. Diğer Avrupa ülkelerine satıyoruz. O ithal edilen buğdaylar makarnaya dönüşüyor, işliyoruz, satıyoruz. Bundan da ciddi kar ediyoruz, kar elde ediyoruz. Yani döviz girdisi oluyor diye cevap vermişti. Değerli dostlar, bugünlük de bu kadar. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.